La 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 la, hikaye saati. Ah, geldiniz mi çocuklarım? Hello, hello. How are you today? How are you? I am happy. I am fine. Çünkü sizleri çok seviyorum ve sizleri görmekten çok mutlu oluyorum. Günün en keyifli saatleri bunlar benim için. Dün size söz verdiğim gibi bugün hikaye kitabımı hazır ettim. Çünkü bugün sizlerle Timmy ve ailesinin küçük bir macerasına tanık olacağız. Bakalım Timmy ve ailesi bu sabah neden bu kadar telaşlı ve heyecanlı uyanmışlar? Haydi bakalım. Herkes arkasını yaslansın ve beni güzelce dinlesin. Timmy o sabah çok erken ve heyecanlı uyandı. Çünkü Timmy ve ailesi bir yolculuk planlıyordu. O gün uzakta oturan grandmother ve grandfather ziyareti için erkenden yola koyulmaları gerekiyordu. Timmy önce banyoya koştu. Ellerini yıkadı, yüzünü yıkadı, dişlerini fırçaladı. Wash your hands, wash your face and brush your teeth. Bakalım devamında ne olmuş? Mutfaktan mis gibi kokular geliyordu. Sanırım Mother mutfakta kurabiye pişiriyor. "Good morning, Mother" diye selamladı annesini ve hemen sordu. "Where is my father? Babam nerede?" Mother. "Father arabayı hazırlıyor Timmy. Gidip ona yardım edebilirsin." Timmy koşa koşa bahçeye gittiğinde bir de ne görsün? Babası arabayı çoktan hazırlamış. Yola çıkmak için bekliyor. Herkes hazır olduktan sonra arabaya bindiler. Father, mother, brother, sister, baby ve Timmy. Father arabayı çalıştırdı ama o da ne? Araba bir türlü çalışmıyordu.
Father arkasını döndü ve araba çalışmıyor çocuklar. Sanki biz bir şey mi unuttuk? Ne unutmuş olabilirler acaba? Araba neden çalışmıyor acaba? Timmy düşündü, düşündü, düşündü. Ve ah, buldum Father. Kemerleri takmayı unuttuk. O yüzden bize şaka yapıyorsun ve arabayı çalıştırmıyorsun. Ama sen hiç merak etme. Kemerimizi takmadan yola çıkar mıyız hiç? Herkes kemerini taktıktan sonra Timmy sevinçle bağırdı. Kemerlerimizi taktık baba. Artık yola çıkabiliriz. Ne dersiniz çocuklar? Biz de onlarla beraber bu güzel yolculuğa eşlik edelim mi? Hatta ve hatta ben yolda giderken şarkı söylemeyi çok severim. Birlikte şarkı söyleyelim mi, ne dersiniz? Hemen geliyorum. Size sürprizim var. Bekleyin bakalım. 1, 2, aç kulakları. Ears.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Teşekkür ederim. Thank you. Benimle birlikte bu güzel şarkıyı söyleyip eşlik ettiğiniz için. Ben çok seviyorum bu şarkıyı. Bakalım hep beraber yolculuğumuzun sonunda ne olmuş? Yolculuğun sonunda grandmother ve grandfather çok şaşırdı. Bugün için böyle bir ziyareti hiç beklemiyorlardı. Çok ama çok mutlu oldular. Happy, mutlu oldular. Ve bu güzel, hani dün size bir fotoğraf göstermiştim ya ben. Gelsin bakalım ekrana. Bu güzel aile fotoğrafını o gün çektirdiler.
Bugünlük bu kadar çocuklarım. Evet. Pazartesi günü yeni bir macerayla karşınızda olacağım. Bugünlük hoşça kalın. Goodbye. Goodbye. I love you. See you.